Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce yine söylemek istiyorum ki kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı, ayrıca yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bugün ne yemek yapsam diyenlerdenseniz eğer bu yemeği yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem çok kolay hem çok lezzetli, ayrıca çok da bereketli bir yemek. Burada yapacağınız sadece sebzeleri doğrayıp kızartmak. Onun haricinde bütün işi zaten fırın yapıyor. Ben bunu genelde en sıkıştığım zamanlarda yapıyorum. Çok kolaylık oluyor. Zaten bunları kızartıp koyduktan sonra hemen fırındayken işime bakabiliyorum en azından. Bunu siz kıymasız olarak da yapabilirsiniz tabii ki ama kıyma koyduğunuzda daha güzel oluyor. Bir de ben bunları bazen kızartmadan da koyuyorum. Fakat tabii ki kızarttığımda her zaman daha güzel oluyor. Ama eğer kızartmaya vaktiniz yoksa kızartmadan da koyabilirsiniz. Aa işte ben kızartmakla uğraşamam diyenler için de bunu böyle bir alternatifte söylemek istiyorum. Üzerine salçalı sosumuzu da döküp süsledikten sonra fırınımıza tabii ki koyabiliriz sonrasında. Zaten içerisine salçalı sos döktüğümüz için pişmemiş olsa bile içerisinde kaynayacak ve pişecek. Ama dediğim gibi her zaman bu şekilde kızartarak daha lezzetli ve daha mükemmel bir tada erişmiş oluyorsunuz. İsteğe bağlı olarak bunun içerisine biraz da kekik eklerseniz eğer daha çok tat verecektir. Ben fırına yaptığım yemeklerde ve et yemeklerinde her zaman kekik kullanıyorum. Zaten et yemeklerine ya da tavuk yemeklerine e, her zaman çok yakıştığını düşünüyorum. Afiyet olsun.